Ee, Yılmaz Bey, şimdi izninizle bir başka konuya geçmek istiyorum. Ee, <laughs> şimdi izleyiciler diyorlar ki hani biraz gülümsemek için geldik ama Türkiye'nin ne yazık ki manzarası bu. O kadar dokunaklı anlatıyorsunuz ki her şeyi. Ee, üzülmemek elde değil. Gerçekler bunlar. Ee, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu daha önce olduğu gibi yine hedefine İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu aldı. İşte efendim belediyede yüzlerce terörist çalışıyormuş. Nasıl alınmış onlar işe vesaire vesaire. Yani yine çıkış yolunu terör algısı, muhalefete, Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Ekrem İmamoğlu'na terör algısı yapmakla çözmeye çalışıyorlar. Daha önce de olmuştu bu. Ekrem İmamoğlu çok güzel bir konuşma yaptı bugün. Eğer öyleyse yetki sizin, bulsaydınız daha önce dedi. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Valla şöyle düşünüyorum ben, yani değişik bir terör örgütü bu. Çünkü ben yani dedim ya kırk yıldır gazetecilik yapıyorum. Türkiye'de ve dünyada sayısız terör örgütünü takip ettim haber olarak. Ben Park ve Bahçeler <laughs> Müdürlüğü'nde sigortalı işe giren terörist ben hayatımda ilk defa görüyorum. <laughs> Yani, ya böyle bir şey olur mu? <laughs> Terörist, necisin sen diyor, teröristim. Nerede çalışıyorum? Parkta. Ya ben, <laughs> bu nasıl bir terör örgütü ben anlamadım ya. Yani <laughs> belediyede <laughs> terör örgütlerinin hedefi olur mesela ülkeyi bölmek değil mi? Anarşi falan böyle şeyler. Bu terör örgütünün amacı sigortalı bir işe girmekmiş demek yani. <laughs> Dünyanın en dandik terör örgütü herhalde bu. <laughs> Yani sigortalı işe girme terör örgütü. E, ve şeyde girmişler, İstanbul Büyükşehir Belediyesi.
Hem de.
Lale'cim tabii e, gazetecilik e, direksiyonda olmaya benzer. Arada bir dikiz aynasından geriye bakman lazım hep ileriye gidebilmek için. Şimdi ben geriye baktığımda şöyle bir şey görüyorum. E, e, niye şimdi bunu yapıyor? Şimdi Ekrem İmamoğlu dün gelmedi.
Evet.
Yani e, niye yaptınız şimdi siz bunu? Mesela Süleyman Efendi, İçişleri Bakanı, değil mi? Nereden oldu şimdi bu? Ee, neden yani mesela Türkiye'de başka belediye başkanı yok mu? Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik değil mi? Yani muhalefet ya bu her şeyi söylüyorsun zaten. Mesela niye şimdi? Niye? Bak, bence sorulması gereken kritik soru bu. Niye? Bence Ekrem İmamoğlu göreve geldi. Bir vaziyeti gördü. Bir gelir gider dengesini vesaire, görev devirtesi falan. Çok iyi bir kadro kurdu. Şu anda Ekrem İmamoğlu bana göre e, Türkiye'nin en iyi belediyecilik yönetim kadrosuna sahip. Çünkü neden? E, elbette Ankara'da çok iyi, Adana'da çok iyi, İzmir'de çok iyi şüphesiz ama İstanbul'un boyutlarını düşündüğümüzde nüfusunu, bütçesini, yapılması gereken işleri vesaire düşündüğümüzde bir devlet büyüklüğünde bir belediye İstanbul Belediyesi. Öyle değil mi? Dolayısıyla bunu yönetebilmek için hakikaten çok iyi bir yani e, koroya ihtiyaç var. Çok senkronize bir takıma ihtiyaç var. Bunu kurdu, yürüttü ve mesela Ekrem İmamoğlu İstanbul'u yönetiyor. Bunun benzerini Ankara'da da görüyoruz. Zannedersin elli senedir İstanbul'u o yönetiyor. O kadar sakin ve tereyağından kıl çeker gibi değil mi? Yönetimi aldı ve tıkır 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 en ufak bir aksama olmadan aksine e, ilerleyen bir hizmetle, büyüyen bir hizmetle devam ediyor. Ama görüyoruz ki bir yandan da şu yapılıyor. Kendisinden önceki dönemle ilgili suistimal iddiaları, yolsuzluk iddiaları ile ilgili hazırlık yapıyor. Ve benim gördüğüm kadarıyla Ekrem İmamoğlu ve kadrosu A K P döneminde bu belediyede yaşanmış bütün antin kuntin alengirli iddialarla ilgili dosyaları hazırlamıştır. Tam bunlarla ilgili işlem yapılacağını ben düşünüyorum ve Ekrem İmamoğlu aleyhinde kampanya başladı.
Evet.
Benim anladığım bu. Bir gazeteci olarak benim gördüğüm bu. Mesela hatırlayın, Bilal'in Vakfı'na verilen yerler, arabalar, paralar vesaire vesaire. Ama yolsuzluk iddiaları. Bunlarla ilgili belli ki savcılığa intikal etmiş ya da intikal etmek üzere olan bir takım girişimler varken Bu olay yaşanıyor. Ekrem İmamoğlu'na yönelik meselenin bence en önemli sorusu neden şimdi oldu? Bence neden bu? Çünkü İstanbul Belediyesi'nde Cumhuriyet Halk Partisi Millet İttifakı dönemi öncesini kazdığında kardeşim
Hı hı.
neyin ne olduğunu herkes görür. Ben mesela biliyorum bazılarını. Nedir? Mesela e, İstanbul'da yapılan metronun aynısını İzmir'de yaptılar. Her bir kilometrede yüz milyon dolar daha ucuz yaptılar İzmir'de. Sen ne yaptın metronun içine pırlantayla mı döşedin?
Hı hı.
Buna benzer şeyler. Yani baktığımızda bence Ekrem İmamoğlu'nun üzerine şu anda yürümelerinin temel sebebi aslında bu. Ekrem İmamoğlu'nun dosyaları açmasını boğuntuya getirmesi. Ama burada dikkat edilmesi gereken bir şey var. Mesela ben bakıyorum e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne, e, işte yok e, dünyayı ayağa kaldırırız falan filan.
Hı hı.
Geç bunu. Bak Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri tutuklanmış bir parti. Yani senin pozisyon alman lazım kardeşim. Ve ben bu şu anda Ekrem İmamoğlu'na yapılan, Ekrem İmamoğlu'na yönelik hukuksuz polisiye faaliyetin benzerini birebir İzmir'de yaşadım. Şimdi biz İzmirliler e, maalesef e, İstanbul basınından olmadığımız için yeteri kadar manşet olamıyor İzmir.
Hı.
Aziz Kocaoğlu döneminde, şimdi Aziz Bey, Aziz Kocaoğlu Türkiye'nin gerçekten gördüğü en saygın, en namuslu siyasetçilerden biri. Ee, rakiplerinin bile benzer açıklamaları olan bir insan Aziz Bey. Ee, Binali Yıldırım İzmir'den aday olacaktı. Tayyip Erdoğan bu Binali Yıldırım'a dedi ki sen git İzmir'den aday ol. Binali Bey'in İzmir'den aday oldu. Projelerini açıklayacağı gün bir önceki seçimde İzmir'de Binali Yıldırım İzmir'le ilgili vaatlerini açıklayacağı gün Aziz Kocaoğlu ve İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne polisiye operasyon yaptı.
Aynı böyle dediler. Yok o var, portakala yolsuzluk yapmış, o bu bilmem ne. Lale, bir gecede o kadar çok sayıda insanı gözaltına aldılar ki İzmir Büyükşehir Belediyesi. İzmir'de avukat kalmadı. Bak sana bu kadarını söyleyeyim.
Var, var.
İzmir Barosu, Cumhuriyet Halk Partisi'nin avukatları yetmedi. İzmir Barosu'ndan yardım istediler. İzmir Barosu seferberlik adeta ilan etti. İzmir'e avukat yığdı. İnsanları mahkemelerde, savcılıklarda, karakollarda yanında avukat olsun diye. Avukat yetmedi İzmir'de, avukat. O kadar çok sayıda insanı gözaltına aldı. Herkesi çoluğunun çocuğunun yanından, evinden aldılar, karakollara götürdüler, savcılara götürdüler. E tabi sen gidiyorsun, evini basıyorlar. Evinde arama yapıyorlar. Ya diyorsun avukat lazım kardeşim, avukat gelmeden olur mu? Avukat yetiştiremediler İzmir'de. Bak İzmir için söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin alarm vermesi lazım. Biz bunun aynısını İzmir'de yaşadık. Türkiye'nin en namuslu, İzmir'in bir kuruşun bile haram para olarak boğazından geçirmemiş Aziz Kocaoğlu'na dört yüz yıl hapis cezasıyla dava açtılar. dört yüz yıl. Aziz Kocaoğlu'nun ekibinde yer alan birbirinden namuslu bürokratları, belediye çalışanları, insanlar kahırdan kanser oldular. Kahırdan felç oldular. Ölenler oldu. Bakın bunlar uzayda yaşanmadı, İzmir'de yaşandı. Kahırdan çocuğunu düşürenler oldu. İnsanların evine barkına polislerle terörist gibi operasyonlar yaptılar. Bu Binali Yıldırım'ın İzmir'deki adaylığı sırası. Ha, İzmirli tabii böyle şeylere hiç hava gazıdır. Seçim oldu, trak diye herkes Aziz Kocaoğlu'na verdi oyunu Cumhuriyet Halk Partisi. Bunda değişen bir şey olmadı. Ama insanları mahvettiler.
Evet.
İnsanları süründürdüler. Şimdi bakın çıkıyor diyor ki kırk beş bin terörist var İstanbul Belediyesi'nde. Biz bunun aynısını FETÖ kumpaslarında gördük.
Türkiye'nin pırıl pırıl madalyalı subaylarını hapislere attılar. İnsanları felç ettiler, öldürdüler, kanser ettiler. Hepsinin yalan olduğu çıktı. Ama olan insanlar oldu. Olan Türk Silahlı Kuvvetleri'ne oldu. Olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne oldu. Bunu yapanların hepsi koltuklarında oturmaya devam ediyor. Niye bu örnekleri anlatıyorum? FETÖ kumpasları sırasında da A K P ile FETÖ'nün imam nikahı kıyıp millete, devlete kumpas kurulduğu dönemde bu Cumhuriyet Halk Partisi kadrosu aynı kadroydu. İzmir'de Aziz Kocaoğlu'na, İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne dört yüz yıl hapis istendiğinde, bütün daire başkanları, bütün müdürler hapse atıldığında, evleri basıldığında bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin kadrosu aynı kadroydu.
Doğru.
İzmir'de, Menemen'de, Urla'da belediye başkanlarını görevden aldılar, hapislere attılar. Torbalı'da. Bu C H P kadrosu aynı kadroydu. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerini hapse attılar. Bu C H P Genel Merkezi kadrosu aynı kadroydu. Ben bir yurttaş olarak, bir gazeteci olarak yalvarıyorum. Bu iş internetten tweet atmaya benzemez. kırk beş bin, kırk üç bin terörist diyorlar. Belli ki buraya bir şey yapacak. Ne yapacak? Yalan dolan. Sen sonra ayıkla pirincin taşını. Geliyor bu belli. Buna karşı hukuki altyapının, hukuki hazırlığın yapılması lazım. Burada mesele zannediliyor ki biz e, bunu yapar, evet daha fazla oy alırız. Kardeşim, bunu yapan senin daha fazla oy alacağını zaten biliyor. Onun için yapmıyor. Kendi kitlesi için yapıyor. Sen zannediyorsun ki Süleyman Soylu küfür ettiğinde Süleyman Soylu oy kaybediyor. Hayır. Süleyman Soylu'yu küfür ettiği için seven bir kitle var.
Doğru.
Biraz Allah aşkına her çıktığımda bulduğum her platformda yalvarıyorum. Biraz sosyologlardan, biraz medya profesyonellerinden destek alın.
Ben bugün Ekrem İmamoğlu'nun bugün, dün, her zaman yaptığı açıklamalara ben kendisine oy vermiş bir yurttaş olarak teşekkür ederim. Gurur duyuyorum. Böyle bir insana oy verdiğim için onur duyuyorum. Ama e, yalnız olduğunu düşünüyorum. Bu iş İzmir'de birebir yaşandı. Bakın Türkiye'nin en büyük üçüncü kentinde bin dokuz yüz doksan dörtten beri A K P zihniyetine oy vermeyen İzmir'i cezalandırdılar. Bununla İzmir'in en namuslu kadrolarını dört yüz sene hapiste yargıladılar. Yalan olduğunu herkes biliyordu. Ama insanlar yalan olduğunu bile bile kanser oldular, hasta oldular. Bu yaşandı. Ben bir gazeteci olarak böyle bir tehlikeyi öngörüyorum.
Ee, çok çok önemli şeyler e, söylüyorsunuz. Zaman zaman bizler de işte gazeteci olarak bunu dile getirdiğimizde e, eleştiriliyoruz da işte muhalefete neden yükleniyorsunuz diye, ama daha önce olmuş örnekleriyle açıkladınız Yılmaz Bey. Hakikaten öyle. Şimdi H D P'li belediyeler yaşadı bunu. Sıra C H P'ye mi geldi? Bunu uzun zamandır konuştuk, e, konuşuldu bu konu. E, bir nabız yoklaması da olabilir bu. Bir kayyum ataması olabilir mi İstanbul'a sizce? Böyle bir adım atmaya cesaret edebilir mi iktidar?
Ben e, herhangi bir şey e, bilmiyorum bu konuda.
Yo, bildiğiniz için değil, tahmininizi soruyorum.
Yani
Yani gidişat.
ama şunu, şunu görüyorum. Yani e, gerektiğinde ya kandırıldık Allah bizi affetsin diyen bir zihniyetle karşı karşıyayız. Gerektiğinde ya ben o dönemde yoktum diyen bir zihniyetle karşı karşıyayız. Her şeyi yapar mı? Her şeyi yapar. Söyleyebileceğim budur. Yani H D P'li belediyelere kayyum atandığında aman biz H D P ile yakın görünmeyelim diye herkes ikircikli davrandı. E bugün bu senin aynısı başına gelir. Bak şimdi ne diyor? Belediyeye terörist almışım diyor. Kim terörist? P K K'lı. E sana işte P K K'lı diyor zaten. Mesela şu anda İstanbul Belediyesi konuşuluyor.
Hı hı.
Peki şu anda Türkiye'de kaç tane C H P'li belediyede e, İçişleri Bakanlığı müfettişi var?
Evet.
Adam seni polis zoruyla tehdit ediyor. Hukuki olarak bunun hazırlığının yapılması lazım. Bakın e, ona yakın durursan bana H D P'li derler. Buna yakın durursan bana işte mafya derler. Kardeşim sen hukukun yakınında dur.
Ya.
Hukukun yakınında.
Ya.
Hukukun yakınında. Bize diyorlar ki işte P K K'nın e, yardakçısı Yılmaz Özdil. Kardeşim hapisteki Selahattin Demirtaş'ın yanında durmak, hukukun yanında durmak.
Hı hı.
Fikirlerine katılıp katılmama meselesi değildir. Diyarbakır Belediye Başkanı'nı sen aday olarak koyuyorsun. Kadın oradan belediye başkanı seçiliyor. Sonra görevden alıyorsun. Buna sessiz kalırsan e tabi İzmir'e de saldırır, İstanbul'a da saldırır. Adana'ya da saldırır. Bu böyle. Yani başka partinin milletvekilini alıyorlar, meclisten yaka paça alıp götürüyorlar. Sesini çıkarmıyorsun, e seni de alıp götürürler. Bak bugün e, Merkez Bankası başkanları, gazeteciler, e, Mustafa Sönmez, işte Emin Çapa, bunlara sahip çıkmazsan yarın seni de götürürler.
Ya.
yirmi senede Türkiye bunu öğrenemedi mi? Öğrenemedi. Bugün Çetin Doğan başta olmak üzere Türkiye'nin onurlu, varlığıyla onur duyduğumuz generalleri neden hapiste? Seçim mitinginde kullansınlar diye hapiste. Türkiye'nin varlığıyla onur duyduğumuz amiralleri Montreux konusunda uyarıda bulundu diye ayaklarına kelepçe taktılar, şimdi yargılıyorlar. Sahip çıkıyor musun? Çıkmıyorsun. Sen ne işe yararsın ya muhalefet partisi olarak? Çetin Doğan'ı hapse atmışlar. Hayatımda gördüğüm en vicdanlı, en namuslu, en liyakat sahibi, en demokrat askerlerden biridir Çetin Doğan, Çetin Paşa. Çetin Doğan'ı hapse atmışlar. Sen diyorsun ki biz yirmi sekiz Şubat mağdurlarıyla helalleşeceğiz. Sen ne biçim muhalefet partisisin ya? Senin söylediğini zaten A K P söylüyor. A K P varken millet sana niye oy versin? Kimin muhalefetisiniz siz kardeşim?